Şimdi sponsor bana ben <laughs> öğretmenlere bu hafta öyleydi, bu hafta öyleydi. Şimdi bugün vereceğimiz, bugün vereceğimizi bakın etiketi üstünde, etiketi üstünde çok da güzel, çok da güzel. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bir öğretmene gidiyor. Hiç Öğretmenim geçinmez. canım benim, canım benim. Soğuklarda görev yapan bir öğretmene gidiyor. Dünkü kime gitti? Dünkü kime Eda gitti? Hiner. Neredeydi Eda? Muş. Muş'ta. Muş'ta Eda Hüner'e gitti. Oh. Yanına da Eda'ya bu gitti. Oh. Bakın bu da sponsordan. Nasıl ama? Bıcağı, bıcağı Ay bu, oh. muş Bak bunun içine. Bunun içine Eda'ya e, bir de bonusu var yani. Eda'ya gitti. Bugünküne de bonusunu gösterelim. Bugünkü'nün bonusu da bu. Ay çok, çok güzel. Güzelliğe bak. Her muarlı. içine dik yakalı kazak giyebilirsin. Şu şıklığa bak yani Allah razı olsun sponsordan bu Güneşin da bunun içine. içine bu da bunun içine yani giysin görevini yapsın. Öğretmenim canım benim canım benim çünkü e, pazar günü öğretmenler günüydü o gün çok haber izledim o fedakar öğretmenleri. Ee, ve için bir hoş oldu. Yani hiçbir şey yapamıyoruz buralardan. Ee, yapıyoruz zaman zaman. Okullarına yapıyoruz, onlara yapıyoruz. Ee, onları çok takdir ediyoruz, çok seviyoruz. İyi ki varlar öğretmenim, canım benim. Tabii ki bizleri yetiştiren öğretmenlerimize de. Dağıldım ben, bir şeyler oldum. Yüzüm kırıldı, koptu. ...hakikaten onların da ellerinden... ...yanaklarından... ...sevgiyle, saygıyla öpüyoruz. Ee, öğretmen önemlidir... ...insanın hayatında. Evet, şimdi Semen... ...birazdan yanına geleceğim. Tamam. Ne yapacağız? İrmikli kek yapacağız. İrmikli kek. Bak, i̇rmikli, bu da. yoğurtlu. irmikli bu da bomba. nefis bu da bomba. bir tane bomba. kek yapacağız. Tarifini de ben koyacağım sosyal medyaya. verdiğimiz öğretmeni nereden... ...Twitter'dan mı? Twitter'dan bulduk. Bugün de... ...Face'den bulabiliriz Olur. öğretmenimizi. Yazsınlar bize. Pek çok yazan var. Ve haftaya da yine sponsor bana verdikçe... ...ben yine öğreti Sponsor. Size sizden. Adres ve telefon olması lazım. Yani seçimi ona göre yapıyorsun. Vallahi. Ee, efendim. Efendim. <gülüyor> <gülüyor> Gizide Kasacı'nın e, Fatma Yoğurtçu versiyonu geldi. Evet, hoş geldin hoş Fatmacın. Bulduk. Ay ne mutlu. Ay bir şey söyle. Çalışıyor musun buna yoksa gerçekten böyle misin? Böyleyim. Böyle misin? Ay, ben hoş dedim ya ben de çok güzel. Ben dedim ya şey sokakta da böyle trafik duruyor diye. Ben böyleyim yani. E, ay harika. E, Fatma gel. Hı. Bugün de çok şıksın. Bir dakika. Her şeyini kendi e, evet. dikiyor Fatma. Haydi stüdyoya gelmişti. Yolda diyor. E, arabalar durur. Ben yola çıktım mı diyor. <gülüyor> <gülüyor> ay yani bu ay bir de bu gülüş var. Bu gülüş. Bir dakika. Bir dakika. Bir hoş bulduk. Oradaki <laughs> nüansı fark ettiniz mi? Hoş bulduk. <laughs> ay, evet. Hoş bulduk. Söyle bakayım. ...hoş bulduk. Ay buyurun, hoş geldiniz canım. canım Fatma bugün canım, canım, çok güzel canım. şeyler gösterecek. Canım Sakın bu geç. da... ...bu elbise de yarım saatte dikilen... ...hiç yanlarda falan dikiş yok. Arkı ortada bir dikişle... Dön bakayım arkada ha, bir dakika. Böyle mikrofon... Ha. Dön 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 dön. Şurada mesela böyle arka ortada bir dikiş var. Geç yerine. Yok yanlarda oh, yok. Çok, evet, yok. Hoşum, evet, hoşum. Evet, çok şeker. Evet, Şimdi... Evet. Neyi göstereceğiz? Göstereceğimiz şimdi, ceketi e, bir görelim. Şimdi efendim bu kolay bir ceket. Onu e, şey yapalım. Bir, ay çok güzel. Bir dakika şunu bir giyiverin. Giyelim tabii, tabii ki. Giyelim bunu. Böyle ha. bir ceket yapacak Böyle şimdi bir Fatma. Böyle bir Bu yarım saatte dikilen bir ceket. Yarım her, saatte. Tabii ki her hanımefendi diker. Yaka da oynayabilir, çeşitli kapşon yapar, nakış diker, kollarda oynayabilir. Dönün arkada. Ay arkanızı. akşama ben bir davete katılıyorum. E, tamam. Yapsam mı Sibel tamam, bundan bir tane? Bu, Tabii yeşil de bak kapşonlu. Şey yeşili giy hepsini Ay bir dakika bir yeşili evet. de giyeyim. Bir dakika giy, bir, yeşil giy, bana. Giy bir tane. Tamam. Ay bu akşam ödünç versen bana bunu. Tabii senin olsun. <laughs> Kraliçem. Kraliçem. Aa. Bak. Sibel. Bu baksanıza. Bak. Yapacağım. Ne, diyor? sizin ne evet. diyorsun? Bu yarım saatte mi dikiliyor? Tabii ki. İşleri, Tabii işleri, ki. işleri onları yapıyorum. Ama bunda da dikiş yok. Ne Çiften bir tel. Bir sadece kol otur yarım saatte dik dik giy dik dik giy. Şimdi bunu göstereceğiz değil mi tabii bunu ki. Bu, kakşon, bu, bu, Tabii ki bu, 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 bu çok şanslı, Ay bu çok güzel. Ay Ece çekiyor muydun? Ay Bak, giyerim senin için bir dakika çekiyor. Bir tanesi çekiyor. bunları birer dakika. Bir dakika. Bir dakika bir, dakika, bir poz vereyim ha. Ece. Tamam ver Ece. ver ver. Ver şekerim ver. <gülüyor> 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 ay ay gülün bir kilo pirzolaya. İçinin Zaten. elbisesi de var. Ben onu giydiğim zaman uçak da iner yemin olsun. <laughs> ne ne? İçinin elbisesi İçinin de var. İçinin elbisesini de giysem uçak bile iner diyor. İner, iniyor. <laughs> ki kadın çok abarttı. Yok canım <gülüyor> derler <gülüyor> mi? <gülüyor> buyurun, buyurun alayım. Hadi gösterelim. Şimdi böyle bir ceketi yanları hiç dikişsiz ee, ceketimizi yapmak için ne kadar dantele ihtiyacımız var Fatma? Bir, herkes kendi beden boyuna göre bir boy, bir de kol boyu, boyu. çiftin dantele ihtiya yani ihtiyacımız bir var. Yani beden boyu bir de kol 70 boyu. 70 santim 50 de kol boyu. 50 santimde 120. kol boyu. 2 metre kumaşı alsınlar, yaka yaparlar Hı -hı. yuk yaparlar. <gülüyor> Yapsınlar. <gülüyor> <laughs> yani bu her şeyden olur bu ceket, her kumaştan olur. Ama çiften olması gerekiyor. Çiftten olması gerekiyor, dikişsiz olması Hı. için. Peki biz bu patronu tek seyircilere nasıl vereceğiz? Hayır, tek bir onlar çıkartacaklar, onu anlatacağım. Heh, tamam. Ee, ceket kendi ceketlerini bedenlerinin üstüne kat yapsınlar, bunu dörde katlasınlar. Evet. Şunu gösteririm. Şunu e, bakın, bu. Böyle. Ha i̇kiye katladık. Evet. Katladıktan Şimdi sonra... Şimdi bu dörde katlanacak. Dörde katladık. Katladık. Evet. Bu önleri ben, şunlar önünün e, bantları. Evet. Ha. Ay çok pratik, basit bir, bir şey. kalıp. Tek bir tane bakınız. Ee, bir bir A4 kağıt istiyorum ha. kızlar. Bir tek bir kalıp. Ön arka yok bunda. Ee, yok, ön arka Niye? yok. Ne? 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 ne. Ay, Dikiş çok yok. Çok pratik süper. değil mi? Evet, Dik ben pratik. manto dikiyorum bundan. Makasını zor değil mi? Makas derdi şuradan. Manto dikiyorum. E, süper. Yani bunu giyince uçak da iniyor. e, trafik de duruyor. Trafik duruyor. <laughs> duruyor. Vallahi. Ya benim e, evet e, arkadaşlarım beni acaba bugün ne giyecek diye her buluşmada göz göze bekliyorlar. Ama sen çok havalısın yüzükler, bilezikler. Nedir bu her yerinden bir şey var? Şahanesin, evet. şahanesin. Evet. Öyleyim. <laughs> Ay öyle ee, evet. diyor? E, Tevazuyla tanışıyor musun? <gülüyor> <gülüyor> Aşkısı 60 yaşına kadar hep tevazi. Tevazi, tevazi. Aa dedim ya ben tamam Fatma Doğru. çık. Çık yani sen bunu yapıyorsun. Heh. Sen bunu dikiyorsun. Sen bunun en güzelliği yapıyorsun. Çık. Doğru. Ölüp gideceksin. Doğru. Benim, Doğru. A, benim anneciğim de öyleydi. Yeğenim dedi ki annemi bu yıl kaybettim ben. Halacım dedi şu değerlerini hemen değerlendir. Babaannem değerlendiremedi. Kendinden gömüldü. <laughs> Doğru. İşte bunun için diyorum. Aslında doğru bir şey söylüyor. Ee, tabii ki. Yani bilgilerin paylaşılması. Eğer iyi bir şey biliyorsan niçin paylaşmıyorsun? Yani niye benim arkadaşlarım da gisin var yani. Nasıl gayret gerekiyor? Hı hı. Gayret. Gerekiyor. Yani, yani uyumayacaklar öyle. <gülüyor> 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 doğru uyumayacak. Doğru. Uşun, Efendim, doğru. kolu, yani uyuyoruz, Kafka. Bir şey olabilmek Heh. için bir şey yapabilmek kesinlikle için kesinlikle çalışmak gerçekten... gerekiyor. Ona Tabii ki. gayret etmek evet, lazım. Evet, evet, uyumayacaklar. Yani şimdi dörde katladık. Bir, bir saniye dur. Hı. Sibel. Efendim. E bir katlayalım mı senden nasıl katladık? Bu kumaşımız bu. Hı hı. katladık. 2'ye katladı, katladı, katladık. Evet, kumaş. Evet. Katladık. Ben şimdi anlatayım. Şöyle katladım, şunun kenarında bir şey mi bıraktım? Bant. Bant bıraktım. Bant Bu bandı şöyle mi yaptınız? <laughs> böyle mi yaptım? <laughs> Benim öyle, mi yaptığım öyle, gibi. Öyle, evet. öyle. Bak, öyle. Tamam. kumaş. Tamam. Katladık, böyle tamam. yaptık. Bakın, tamam. şurada bir tane hani e, pil yapar gibi evet. yaptık. Yani ne yaptım? Kumaşımı, ka kağıdımı, kumaşımı şey, ikiye iki katladım. Geldi. Sonra onu ikiye katlayıp şuradan bir nervür için veya kenar bandı Hı. için bir yer bırakıp bunu da dışa katladık. Bunun bu yüzeyini buraya getirdik. Patronumuzu bunun üstüne yerleştirdik. Kapalı olan Doğru kısmı. mudur? Evet. Doğrudur. Buraya kadar doğru Doğrudur. Mudur? Evet. Doğrudur. Güzel. Şimdi keselim. Doğrudur efendim. Hayırlı olsun kim giyersin? Hadi hayırlı olsun. Bir dakika ben koşarak geleyim. Hadi gel, gel, gel Çok gel. tezdi. <gülüyor> <gülüyor> Ay hayırlı olsun. Mersi arkası Gökhan. gelsin. Gökhan biliyor musun Hım. yavrum böyle şey yapılır. Hı. dur bakayım yönetmen şimdi anlamadı benim ne yaptığımı. Böyle biri bir işe başlayınca hayırlı olsun. Koşa koşa tez bitsin. Tabii koşa ki. koşa gelinir. Tabii ki, tabii Biliyor ki. muydun bu numarayı? Hı. Yeni Hı. duydum diyor. Onu hiç anlamadı kameralar ya. falan şey oldu. Şimdi Heh. şu bizim gibi bir Yani evet, burada bir pif var. Heh, burada ee, var. Şu arkayı ön kadar oymayacağız. Onu ayıracağız. Tamam. Ee, efendim, burayı, burayı. Önü kesiyoruz. Ense duruyor. Önü, ense duruyor. Hanımlar kendine göre onu ayarlarlar. Şimdi efendim. Görüyor musun Sibel çok evet. kolay. Kolay. Süper. Sibel bir taraftan resim çekmen lazım. Ben onu şimdi şeyim çizeceğim. Bir dakika ben bunu şablonu... e, çekmem lazım. Aa burada kalalım. Evet. Şekerim. Evet, şekerim. Kahkahalarınla Seyircilerimize. Ah, ben ne anlatsam da sen ne dinlesem Ben o İyi ek... ki bir şey söyleyeceğim. Söyle e, Söyle bir tane. Aslında Söyle. ben senin çok duygusal biri olduğunu evet, e, evet biliyorum. Evet. Evet, duygusalım e, ve Cuma günü bizi izleyemeyen evet. izleyicilerimiz için söyleyeyim. Hakikaten e, evet. çok acılar yaşamış. Hı hı. E, ve son olarak e, yaşadığı acı <laughs> kız kardeşini evet. E, kaybetti. E, onun için biraz o da böyle e, dışa vuruyor. Kız e, kardeşi e, evet Hülya Avşar'ın uzun boylusuydu. 21 yaşında da. Böyle bir acımız. Ne oldu peki? Trafik kazası. Ha trafik kazası hmm. yani. Ay bugün ben yine haberler ha, hiç dinlemiyorum. Arabada. Yani yani ben, ya, ben o kadar ben. çok kazalar, çok seller, seller. Edremit'te, Balıkesir'de, İzmir'de, bir yerde daha oldu arkadaşlar. Tamamlayayım beni. Yani felaket felaket üstüne. Şey, Avm'ler falan çökmüş. Hı, çok kadar çok. çok yağmur büyük geçmiş olsun diyorum herkese. Çok evet. Hepimizi. Bu sabah Hı. yine Tekirdağ açıklarında bir deprem, e, deprem oldu. Bolu'da oldu. Hayırlara gelelim. Inşallah. gerçekten yani inşallah. böyle haber falan dinlediğim zaman bütün evet, şey eee ee, bir iğne bu da Tabii. var. Şimdi Evet, kestik, biçtik, Diktik, kolu, kolu takacağız, yakayı takacağız, ya aydı giydireceğiz. Basit bir şekilde dikiyorsun. Tamam, evet. yani makineye hı, çekiyorsun. Hı, ya. Makineye Aa, kol büzgüsü aldın şuraya Tabii ki kol bir büzgüsü aldım. Şunu bir Çünkü takarak... şey şey dantel olduğu için şey durması lazım, zengin e, durması lazım. Şuraya bir çok hı. basit bir kol büzgüsü evet, aldı, Bakın. Evet, evet. Kol büzgüsü evet, evet, önemli. kol evet, boyu almıştık zaten. Her şey Ayarladı. Kolları hı. ayarlıyor. Ondan sonra da kol evlerine bunları dikeceksin. Dikeceğiz o kadar. O kadar. Ben ah. dedim ya. Yarım <laughs> Ay! Ay, yarım saatte oluyor. Ya şimdi ya yani. açalım mı? Açalım, açalım. açalım. Bitti, Çıkartın o, mı? bitti, Patronu. bitti, bitti. Ben Hepsini çektik size 5 göstereceğiz. 5 dakikada etek dikiyorum. Ne diyorsun? Göstereyim Haftaya mi o da etek eteği? dikelim. Haftaya. Yok tamam. eteği şimdi göstereyim. Hangi etek mi? göster? Getirsin ben getiririm. Siz bakın. Siz. Ha. Ya ben o yani hanımlar hiç çarşıya pazara alışverişe gitmesinler, ee, gitsinler canım, o, o ee, da da gidebilirler. gitsinler giden, gitsin. gitsinler gitmesinler ev ekonomisi yapsınlar. Doğru söylüyorsun. Heh. Bir dakika, ee, canım. bakın, Hı. bunu açıyorum şimdi, şöyle. Ay ne çok iğne taktın. <laughs> Nerede kol göremiyorum şimdi. Kollar burada. Ha kolu şu şekilde oldu. Ha, dikecek. Şeyleri, omuzları dikecek. Omuzları da dikecek. Omuzları diktikten açmışım. sonra kol şurası. Hemen ha, getireceğiz. İşte bak. Onu tamam. şurada tamam. birleştirdiğimiz tamam. zaman tamam. şuradaki bir dönen yeri de olacak. Evet, Bakın hani pat bıraktık. Pat bıraktık. Ee, şey bıraktık. E, bu yaka olacak. Ay bu böyle Sibel senin olacak. bugünkü mama önlüğün yarına kalsın. Yarın kalsın. ya, Burada göstereceğimiz tamam. bir şey var. Şimdi. Evet, bir etekmiş, dakika. Beş Şunu yani biraz dikişten anlayanlar bunu çok çabuk yapar. Bak, Anlamayanlar tabii. da birine sorsa hemen ki. yapar. Tabii Şimdi ki. omuzları şu şekilde birleştireceğiz. Hı, çok kolay. Tek Bakın. bir kalıpla bu işle. Bakın. Omuzu yine basit bir şekilde dikeceğiz. <laughs> bak yaka <laughs> şeysi var. Omuz şurası. <laughs> Omuzu dikeceğiz. Şu kadar yeri. Sonra bu kolu, bu kolu gel göster, falan gerekiyor. yok hiçbir Bu, bu kolu, tam kalıptır. Ha. Bu kolu bak Gerçekten de oturuyor. Hı hı. Oturacak. Hı hı. Tam ona göre alıyor e, bu şey büzgüsünü. Evet. Mesela benim ablam şimdi görüyorsa bunu hemen cecik iki dakikada bunu dikebilir. Hı hı. Bak, bu hı hı. da buraya oturacak. Tamam. Kol. Şunu bir yukarıdan görebilir miyiz? Ee, kolu içten içten böyle e, buraya. Bunu böyle yapacak, bunu böyle yapacak. Tırırt onu dikecek. İşte kol da oraya oturacak. Omuzlar oldu. Yakamız olacak. Yakayı büzdürecek miyiz? Büzdüreceğiz. Mi? büzdüreceğiz. Yakayı büzdüreceğiz. İsteyen e, kapşonlu yapabilir. Çok amaçlı bir ceket bu. İsteyen büzgü yaka İsteyen kullanabilir. İsteyen boyunu uzun yapabilir. Ya, boyunu uzun yapar. yapabilir. Veya buraya bir orada ben harç kullanmışım ondan kullanabilir. E, fırfır yapabilir. Gösterebilir Süper. miyiz gösterelim canım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Aslında Fatma'nın e, bugün burada yaptığı şey... E, çok önemli bir bilgi. Ben biraz da onun için istedim Fatma'yı. Şimdi bu yöntemle sabahlık dikebilirsiniz hı hı. kendinize. Her şey. Ee, yazlık e, şey. ne onlar parıyor, parıyor, parıyor. Gülbentten ha. Böyle işte ne deniyor o kumaşlara parayolar bu Çok, şekilde. Mayo üstüne giyilebilir. Evde bornoz yapabilirsiniz. Evet. Palto bile dikilir. Palto dikebilirsiniz diyorum. böyle bir e, tweet kumaştan. Hı hı. Hani hı hı. kumaşçılarda şey kumaşlar evet. satılıyor. Palto için ne kadar gider? Aynı. Yine aynı bir boy, e ne kadar boyunu istersen. Bir beden bir kol boyu ama çiften olacak kumaş. Bir de olacak kol kumaş. boy, her zaman kumaşlar çifttir. Haftaya bu ete eteği yapıyoruz. Dikiş var, şurada hiç dikiş yok. Aa bakın, a arkaya bakın. mı geliyor bu? Ay bir ee, dakika. E öyle yan <laughs> yan, bacağa geliyor, yan bacağa. Yana mı geliyor? Ne diyoruz? Bacak bir dakika. Görünüyor. Bacak. Görünüyor. Bir dakika, bir dakika. Evet. Tabii çek, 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 çek. Aa burası. Ay, i̇şte mezuniyetti. E sünnetti düğündü, Tabii nişandı Tabii ki. Plastikli ayıl deli. Lastikli de. problem yok, fermuar yok, bir şey yok. Ay bir kamera yok çarpacak şey yok. bana. Bir dakika. Ah, ah, de, Jimmy ay, bana ay. çarpacak ya da ben Jimmy'ye. Yani ah, şu ah, etekle ah, Jimmy'deki ah, arkadaş yani yolu şaşırdı. Değil, mi, de, de, Kim, değil var Jimmy'de özel göremiyorum. Özel. Ha? özel. Ha. özel. Haksız bir trafik duruyor dediğime. A durur. Ah, Uçak Şu ne? Trafik durur. Vallahi durur. Süper bak topukluyu da giyeyim. Ve giy, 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 bir dakika Şu bir dakika. Şeyi de çıkar taytı da sıyır yukarı. Yok yok. Bak ben oh. iyi bir şey söyleyeyim. <laughs> <aldım. gülüyor> Ay Ceketi de var bir dakika Ay bir dakika. Aa ben senin mankenin ya. oldum konu mankeni. Gez, bir dakika. Onurdu duyuyorum. Ay bir dakika Onur, bir dakika. Gurur. Bu ceketin Bu ceket... amacını da anlatacağım. Nedir bunun amacı? Ay çok güzel Bu ceket. üç amaçlı ceket sabah kahveye giderken siyah etekle, Öğlende de güne yeşil, akşam düğüne fuşya etekle giyeceğim. Ya çok evet, amaçlı, bir çok iyi. Ceket. Kahveye bak. mi gidiyorsun ayol bak. sabahları? Evet evet bak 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 bak. <Gülüyor> bak. <Gülüyor> böyle taşlı Bak, tuşlu yani böyle. şimdi söyleyeceğim bir taşlı çok, tuşlu geldi kanala. Çok amaçlı. Biz dedik ki bununla çıkacak herhalde yayına. Kıyafetlerini getirmiş. Ondan sonra o meğersem Sibel diyor ki o günlük kıyafeti diyor. Bir de <laughs> evet. dedikodu yapıyorum. Evet. Ya diyorum o <laughs> günlük kıyafetli <laughs> kıyafeti. Evet. <mi? gülüyor> ha diyorum, diyorum ben çok görse diyorum ne yapacağız. S Semen'in yanına gidiyorum. Böyle gidebilir miyim? Gel Gid Gid beraber Bir kahveye gelin bana. Tabii ki. tabii ki. Kahveye geldik tabii ki. Gel, Allah gel, sizi gel. ne yapmaz çok güzel yani eteği, bu eteğin kumaşı ne krep Bunun, mi krep olay güzel olay krep. güzel haftaya yine <laughs> evet, geliyor evet Çarşamba krep. mı gelsin? Çarşamba gelsin. Ay, çarşamba <gülüyor> gel <gülüyor> <gülüyor> Çarşamba gel evet, ha Çarşamba ha çarşamba çarşamba, ha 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 bir ha Evet. bir arkadaş bu bir zamanını Tabii bulalım ki. Yani çok evet. yani Yine evet. şey olur. Çarşamba günü de abi. bir şey. Tam, ayarlı. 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 Evet. Oldu. ceketin bir harika oldu. Bir tek burada ses olmasın diye makine e, şeye çekilecek. Şöyle koyalım. Evet. Bak şöyle omuzdan evet. tut omuzdan. Evet. Şöyle. Güzel. Şöyle Güzel. pratik. Evet. Süper. Bugün bir seyircimize armağan bu Oğluma ellerine selam sağlık. Gündem. Oğluna selam gönder İbrahim, hemen. öpüyorum aşkısı. <gülüyor> <gülüyor> Nerede oğlum? İngilt İngiltere'de, Ay, İngiltere'de Ece, çalışıyor mu, okuyor mu, ne yapıyor? Çalışıyor. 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 Ee, evet. Pekâla, evet. bizden de İbrahim. Evet. İbrahim annen çok tatlı, evet. çok sevimli. <laughs> <Anlam. gülüyor> <Lan şanlar, gülüyor> Süper.